Mutant kuş, seni yok edeceğim. Hadi Batman, hadi mutant kuşu yok etmelisin. Dış dış. Seni yok ettim işte. Dış dış. Bravo, bravo. Oh. Baba domuz! Şunun sesini biraz kısar mısın? Anne domuz, filmin en heyecanlı yerindeyim. Hadi, hadi Batman. Dış dış. İşte böyle. Evet evet işte böyle. Baba domuz. Evet. Ay, ay. Son zamanlarda çok fazla aksiyon filmi izliyorsun. Sence de biraz abartmıyor musun? Ah, kahraman bantım düştü. Ah. Yo anne domuz. Tam aksine bu izlediğim kahramanlık filmleri beni çok motive ediyor. Ama son zamanlarda bayağı bir farklılaştım baba domuz. Ih, ih, oy açamadım. Ih. Dur dur anne domuz. Kavanozu ben açarım. Bak şimdi nasıl güçlü olduğumu sana göstereceğim. Hı, ıı, ıı, süper güç. İşte. Gördün mü anne domuzu? Gördün mü? Bak ben artık çok güçlüyüm. Ah, neyse. Ben mutfağa inip yemek yapacağım. Peki ne yemek yapacaksın anne domuz? Kahramanlara layık bir yemek. Bamya. <laughs> Ah. Daha yükseğe, daha yükseğe atlayacağım. En yükseğe çıkabileceğim. <laughs> En yükseğe ben uçacağım. <laughs> Süper kahraman olmak kolay değil. Ah! Baba domuz, yeter artık. Uyu! Ah anne domuz, süper kahramanlar uyumaz.
Seni babama söyleyeceğim. Baba! Baba!
Ne oldu Peppa?
George, oyuncağımı televizyonun tepesine attı, alamıyorum. <laughs>
Tamam yavrum, merak etme. Süper baba hemen alacak.
Ah, süper babaymış.
George?
Ya baba, o da benim dinozorumu atmıştı ama düştü.
Hmm. Hmm. Bu tam süper babaya göre. Oh. Oh. Az kaldı. Hop. Ah. Ah. Evet. Ah, yakaladım onu. Oy. Al bakalım Peppa'cığım, işte oyuncağın.
Teşekkür ederim babacığım.
Süper baba. <laughs>
Ha?
Hadi. Ses çıkartmamalıyım. Ay.
Hah?
Ay.
Bu ses de ne? Hah?
Ay, yanlışlıkla oldu.
Hah?
Ay.
Hah?
Ay.
Baba domuz! Baba domuz! Baba domuz uyan! Baba domuz! Uyan uyan! Ah, galiba eve birisi girdi. Ah, anne domuz, kim girmiş olabilir ki eve? Ah, oy. Bir şey kırıldı galiba. Evet baba domuz, ben de sana bundan bahsediyorum. Hadi süper baba. Git şu hırsızı yakala. Hı? B- ben mi? Evet evet baba domuz sen. Hani süper babaydın? Bütün gün kahramanlık peşindeydin. Hadi şimdi git hırsızı yakala, tam zamanı. Ne? Ben mi yakalayacağım? Ben yapamam bunu anne domuz. Ben, ben hırsızlardan çok korkarım. Şimdi sen hadi git çocukların yanına. Ah çocuklar, Peppa, George, kurtarın kendinizi. Ben şurada balkondan atlarım herhalde. Ne?
<laughs> Televizyon tamamdır. <laughs>
Hı?
Hı? Bu nasıl sesler böyle? Aa, bu evde bir canavar mı var? Kaç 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 kaçmalıyım. Yakalanacağım yoksa bu canavara.
Hırsızı ben yakalayamam.
Hı? Aa, bu evde bir canavar var. Aa! Aa!
Ah baba domuz. Merak etme, hırsız korktu kaçtı. Ah, belki bir süper kahraman kadar cesaretli değilsin ama süper bir homurtun var. Ah, ah, <laughs> Öyle deme.
Da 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 la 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 da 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 du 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 du. Hı hı hı. Hı? Ah, ah, bu, bu makine neden çalışmıyor? Hayatım!
Hayatım! <laughs> Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hayatım, hayatım, ee, ne oldu? Ay hiç sorma. Çamaşır makinem bozuldu. Onu tamir eder misin? Ee, tabii tabii, ben e, hemen alet çantasını alıp geleyim. Teşekkür ederim.
Düt düt, çekilin, ben geliyorum. <laughs> Peppa, hadi in. Şimdi ben Tayo ile oynayacağım. Hayır, Tayo ile ben oynuyorum. Sıra bende.
Oh, e, ne oluyor orada? Çocuklar, gürültü yapmayın. Burada çalışıyorum.
Bırak onu. Hayır, sen bırak. O benim arabam. Ben oynayacağım onunla. Aa!
Aa, ne oluyor orada?
Gördün mü? Araba gitmiyor. Onu bozdum Peppa. Oo çocuklar. Hmm, anlaşılan yine oyuncağı bozmuşsunuz.
Tamam, ben tamir ederim. Hmm, sanırım oldu. Hadi deneyin bakalım.
Harikasın baba.
Ah bu çocuklar. Ah, şekerleme yapmaya devam edeyim ben. Hayatım, hayatım. Hadi kalk. Alışverişe gidiyoruz. Oh, hayır, ben ben yatacağım. Sen sen yalnız git. Peki. Hayatım. Ah, hayır hayır. Onu ben tamir edemem. Hayatım. Hayatım. Hayatım, gel şunu tamir et.